Duello kanalından tüm kart oyunu severlere merhaba. Marvel Snap Nasıl Oynanır videosunun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Serinin ilk videosunu oyunun nasıl oynandığına ayırmıştım. Ancak bu işin kolay kısmıydı çünkü oyunun temel mekanikleri son derece sade olduğu için açıkçası anlaşılması zor değil. Anlaşılması zor olan kısım oyun içi ekonomi, kullanılan kaynakların ne anlama geldiği ve en önemlisi de kart koleksiyonumuzu zenginleştirmek için ne yapmamız gerektiği gibi konular. İşte bu videoda bu sorulara cevap aramaya çalışacağız. Ancak bu videoyu izlemeden önce e, yukarıda e, sağ üstte linki çıkan birinci bölüm videomuzu izlemenizi tavsiye ederim. E, yoksa bu anlattıklarımı kavramakta güçlük çekebilirsiniz. Ayrıca videonun sonunda beğen tuşuna basmayı unutmazsanız sevinirim diyerek videomuza başlayalım. Marvel Snap'te hızlı gelişmek istiyorsanız oyun ekonomisini ve gerekli kaynakları çok iyi kavramak lazım. Ve açıkçası tıpkı diğer free-to-play mobil oyunlarda olduğu gibi kaynak tasarımı biraz gereğinden fazla karışık yapılmış. Oyunda dört adet farklı kaynak bulunmakta. Altın birincisi, kredi, booster ve koleksiyon tokenları. Ve hepsinin farklı işlevi bulunmakta. Bu durumda oyunu uzun süre oynamış olsanız bile insanın kafasında halen soru işaretleri kalabilmekte. Ben de elimden geldiğince bu soru işaretlerini azaltmak için sizlere düzenli bir şekilde her kavramı anlatmaya çalışacağım. Bu arada e, istediğiniz konu başlıkları ile ilgili bilgiye hızlı erişmek istiyorsanız aşağıdaki zaman damgalarını da kullanabileceğinizi hatırlatalım. Marvel Snap oyununda kuvvetlenmek istiyorsanız şüpheniz yapmanız gerekenlerin başında kart sayınızı arttırarak deste kurmada esneklik ve çeşitlilik sağlamak gelmekte. Marvel Snap bu konuda benzer kart oyunlarından oldukça farklı bir strateji izliyor. Kart içeren paketler yani boosterlar açmak yerine yeni kartlar oyun oynadıkça açılmakta. Ve istediğiniz kartları istediğiniz zaman craft edemiyorsunuz, yani yapamıyorsunuz. Yeni kartları elde etme yolu koleksiyon seviyesi diye bir seviye var oyunda size ait olan. O her oyuncunun farklı bu. Bunu arttırmanız amaçlanmakta. Koleksiyon seviyesi ise karakterlerinizin toplam seviyesiyle doğrudan orantılı. Karakter seviyelerini arttırmak için ise maç sonunda kazanılan booster puanlarını kullanmanız lazım. Boosterlar role-playing oyunlarında kullanılan tecrübe puanlarına benzer çalışmakta. Evet, oldukça bunlar karışık kavramlar. Örnek vererek açıklamaya çalışayım. Maçı tamamladınız. Maçın sonunda deck'te, yani destenizde kullandığınız rastgele bir karakter, karakter kartı diyeyim, deneyim kazandığı için ona booster puanı gelmekte. Bu booster puanları ile ilgili karakteri upgrade ediyorsunuz. E, ve bu sayede koleksiyon seviyesi biraz daha artmakta. Ve yavaş yavaş bu koleksiyon seviyesi de sanki bir ağaca benziyor. Böyle yukarı doğru çıkıyor. Yanlara dallar açılmakta. İşte bu ağaçta yavaş yavaş yukarı tırmanıyorsunuz. E, koleksiyon ağacının belli basamaklarında da yine rastgele karakterler, upgrade boosterları da geliyor. Bunu da hatırlatalım.
Her neyse. Ee, ha bu arada karakter upgrade'leri tamamen görsel olarak. Yani e, her upgrade'de kartınızı daha şık gösteren eklemeler oluyor. Yani kozmetik bir nevi. Kartın gücü ya da işlevinde hiçbir artış olmuyor. Yani hangi karakterin upgrade olduğunun oynanış açısından hiçbir önemi yok. Ancak yine de e, favori karakterlerinizi görsel upgrade yapmak istiyorsanız onları daha sık kullanmanız gerekiyor. Ama hiç e, kozmetiğe önem vermiyorsanız hiçbir karakteri de upgrade etmeyebilirsiniz. E, ama upgrade etmeniz şart. Çünkü e, koleksiyon seviyenizi yükseltmeniz gerekiyor. Bu bahsettiğimiz upgrade'ler için maalesef bu bahsettiğim booster puanı tek başına yeterli değil. Bunun için bir e, kaynağa daha ihtiyacımız var. Kredi diye adlandırılan mavi renkli bir kaynak bahsettiğim. Şimdi bu kaynak hakkında konuşalım. Marvel Snap'te e, kredi kaynağı belki de peşinden en sık koşacağınız kaynak türü. E, çünkü bunu kolay elde edemiyorsunuz, toparlayamıyorsunuz. Nereden peki toparlayacağız? Değişik yolları var. Bir, e, görevler yaptıkça, yani e, günlük e, işte bir takım yine e, başka görevler var. Görev kısmında sıralandığını göreceksiniz. Bunları yaptıkça bir kere ödül olarak geliyor kredi. E, koleksiyon ağacında ilerledikçe, az önce boosterlar açılıyor demiştim ağacın dallarında. Bazı dallarda da yine bu kredi puanları bulunmakta. İkinci yolu bu. Üçüncü olarak her gün düzenli olarak dükkanda bedava elli kredi veriliyor. Ona da basmayı unutmayın her sabah. Ayrıca isterseniz tabii yine dükkanda para veya altın ile satın alınabiliyor. Para dediğim gerçek paradan bahsediyorum. Yani bu şekilde bu kredi puanlarını toplayabiliyorsunuz. Bazen etkinlikler de olmakta. İşte o aya özgü, o sezona özgü. Bu etkinlikler kapsamında da ara sıra posta kutusundan hediye olarak da gelebilmekte bu krediler. Kredi kazanmanın açıkçası yani ana yolu görev tamamlamak. Diğer saydıklarım biraz daha alternatif çözümler. Görevler tükenince maalesef kredi kazanma yolu yok gibi ve görevleri yenilemek için altın basmanız gerekiyor. Görevlerin kendi kendine tazelenmesi için belli bir süre geçmesi lazım. O arada belki de oyundan uzaklaşmak en mantıklı yol gibi. Ama canınız oynamaya devam etmek istiyor. Bu durumda tek kaynak Season Pass yol haritasına ilerlemek. Yani maç kazandıkça, maç oynadıkça daha doğrusu Season Pass'te ufak ufak tecrübe puanı kazanarak ilerliyorsunuz ama bu ilerleme açıkçası çok yavaş. Season Pass'in nasıl çalıştığını az sonra açıklayacağım. Sırada üçüncü kaynağımız olan altın var. Altın oyunda nasıl elde ediliyor ve ne işe yarıyor? Şimdi ondan bahsedelim. Öncelikle bir kere gerçek parayla satın alabiliyorsunuz yine dükkanda. İkinci olarak koleksiyon ağacında booster ve mavi kredi puanı açılıyor demiştim. Ağaç dallarında altında vermekte yer yer.
E, bir başka altın kazanma yolu da oyuncu seviyesi atlayınca da oluyor. Oyuncu seviyesi de işte bu şeylerde e, belli kilometre taşlarında vermekte. İşte on, yirmi, otuz, kırk, elli diye gitmekte. O kilometre taşlarını gelince size bazı ödüller geliyor. Bu ödüllerin arasında altın da bulunmakta. Ve yine e, diğer kaynaklar gibi posta kutusunda da etkinlikler sırasında altın elde edebiliyorsunuz. Altınla peki e, ne yapacağız? Ne işimize yarıyor? Yani tepede altın birikecek sürekli. Ne yapacağız bunu? E, şu an için e, açıkçası yani e, oyun erken erişimde ve bu anlattığım bazı şeyler değişebilir. Özellikle altın kısmında, çünkü altınları çok efektif bir şekilde kullanamıyoruz şu aşamada. Büyük ölçüde şu an yeni görev açmak için kullanıyorsunuz. yüz yirmi altın kullandığınız zaman size iki tane görev ekleniyor. Şey, e, orada mesela süresi, cooldown süresi üç dört saat gözükse bile o hemen sıfırlanmakta. Size yeni iki tane görev geliyor. Yani yüz yirmi altında görev satın alıyormuşsunuz gibi oluyor. Görevleri tamamlayınca da mavi kredi puanı alıyorsunuz. Çok açıkçası cazip değil. E, altın bir yandan varyant dediğimiz normal e, kart çizimlerinin alternatif çizimleri bulunmakta ve bayağı da e, çeşidi bol. Rakiplerinizden daha değişik kartlarla oynamak, e, farklı hissetmek istiyorsanız varyantlar güzel bir yol ama sadece kozmetik. Yani o karta sahip olmanız lazım ki varyantını elde edin. Bunun için işte altın kullanılabilmekte. Her zaman dükkanda bir kısım var varyant için. E, oradan beğendiğiniz e, varyantları satın alırsınız ama özellikle oyuna yeni başlıyorsanız kesinlikle bu yolu tavsiye etmiyorum size. Altını görevlere harcamak daha iyi. Üçüncü olarak e, yani altında karakter satın alabilir miyiz diyeceksiniz. Maalesef alınamıyor. <laughs> E, karakter alabilmeniz için yani gerçek para e, ya da işte collector token dediğimiz, birazdan bahsedeceğimiz bir kaynak kullanabiliyorsunuz sadece. E, gerçek parayla da Season Pass'i satın alıp o şekilde alıyorsunuz. E, yani bir miktar e, pay to win kısmı bulunmakta bu oyunda. Yani özetle e, altın şu an için e, görev açma dışında çok net bir işe yaramıyor ama e, ileriki aşamalarında altını daha etkin kullanacağımız yolların ekleneceğini düşünüyorum. Evet, şimdi de belki oyunun en can alıcı noktalarından bir tanesi olan koleksiyon ağacı ve karakter havuzlarından bahsetmek istiyorum. Şimdi karakterler aslına bakarsanız belli bir sırayla açılmakta. Şimdi herkes bir kere başlangıç kartlarına sahip oluyor oyunun başında. Bu başlangıç kartları e, tabii tek tek saymayalım ama e, yani şöyle bir genel bakarsak hani ilk başta çok özelliği olmayan işte Hulk'tı, Cyclops gibi kartlarla başlamakta. E, ardından işte e, biraz daha işte kompleks kartlar, ne bileyim işte Punisher'dı, Sentinel'dı, Ant-Man'dı, Blue Marvel'dı ve özellikle de belli arketiplerin önemli kartları, işte Odin, ne bileyim Spectrum, e, Ka-Zar, hani bunlar gerçekten kritik kartlar. Bunları başta elde ediyorsunuz. E, bu dediğim kartlar koleksiyon seviyesi on dörde kadar e, bunların hepsini elde etmektesiniz. Hatta sanırım on sekiz galiba.
Başlangıç kartları özetle yani bu ilk seviyelerde olmakta. Ancak burada tabii koleksiyon seviyesi nasıl artmakta onu da bahsetmem gerekiyor. Şimdi koleksiyon seviyesinin nasıl arttığını söylemiştik. Yani kartlarınızı upgrade etmeniz gerekiyor. Burada da aklınızda olsun, şu şekilde bir mantık var. İlk olarak kartlarınız common olarak açılmakta. Dediğim gibi bunlar hep kozmetik, işte uncommon olması için işte frame break denilen hani kart hafif dışarı çıkıyor çerçevesinden, işte o uncommon oluyor, artı bir puan alıyorsunuz koleksiyon seviyesi olarak. Rare'e yükselttiğiniz iki puan, Epic'e dört puan, Legendary altı puan, Ultra sekiz ve Infinity on diye böyle bir rarity seviyesi var. Bunlar işte hep şey koleksiyon seviyesine eklenmekte ama mesela şeyler upgrade için daha fazla kredi puan gerekmekte. Mesela Uncommon'a yükseltmeniz için yanlış hatırlamıyorsam elli civarı olması lazım. Rare için yüz, Epic iki yüz, Legendary üç yüz diye gidiyor. Yani sonuçta evet koleksiyon seviyesi hani yüksek, yani bir üst seviyeye geçtiğiniz zaman yüksek puan alıyorsunuz koleksiyon seviyesi ama bir yandan da bayağı bir bu mavi kredi puanına ihtiyacınız var. Bu şekilde yani her kartı muamele edebiliyorsunuz. Açıkçası booster puanları sonsuz gibi oyunda e, maç yapmak yaptıkça çünkü kazanıyorsunuz. E, burada sıkıntı yani böyle şişenin dar boğazlı olarak düşünürseniz e, mavi kredi puanları. Yani bolca booster puanınız var. Ortalıkta saçılı durumda hatta şu an benim oyunumda ve birçok kişinin de bu şekilde. E, her neyse on sekizinci seviyeden sonra e, havuz bir kartları gelmeye başlıyor. Burada işte oyun belli havuzlara bölmüş. Havuz kelimesini kullanıyoruz ama belli yerlerde seri diye de geçmekte. Yani seri bir, iki, üç, dört, beş ya da havuz bir, iki, üç, dört, beş diye gitmekte kartların seviyesi. Bunlardan şimdi biraz bahsedelim. Yani hangi seviyede e, kaç kart bulunmakta. Şimdi on sekiz ile iki yüz on dört seviye arasında ve iki yüz on dört doğru duydunuz. Yani <laughs> bayağı bir ilerlemeniz gerekiyor. Tüm bir numaralı havuz kartlarını elde ediyorsunuz. Burada işte havuz kartları rastgele gelmekte. Ta ki hepsini elde edene kadar. Burada şöyle sıkıntılı oluşmakta. Mesela hani kurmak istediğiniz desteğe örneğin Apocalypse kartı lazım. Discard oynamak istiyorsunuz. Örneğin e, Apocalypse kartı en son kart olarak çıkabilir. Sizin için büyük talihsizlik. Örneğin ben Kazar destesi, e, Kazu destesi oynamak istiyordum. Squirrel Girl örneğin e, Havuz birin en son kart olarak açıldı. E, talihsizlik. Yani bu tip böyle şanssızlıklara denk gelebilirsiniz şüphesiz. E, bir sonraki havuz, iki numaralı havuz ise e, elimdeki verilere göre iki yüz yirmi ikinci seviyeden sonra açılıyor. Havuz ikide çok fazla kart yok. E, şu an bakıyorum dokuz, on sekiz baktım ekrana, yani yaklaşık yirmi beş yirmi altı tane kart var galiba. Tam sayılarını merak edip bakabilirsiniz. Havuz bir çok daha geniş havuz ikiye kıyasla. E, havuz ikide biraz daha özel e, kartlar bulunmakta. E, burada da yine havuz bir mantığında rastgele geliyor. Yani belli bir sırası yok. Ta ki hepsini toparlayana kadar. Burada tabi ağaçta arada diğer işte booster'dı, altındı, bunlar da gelmekte. Yani her seviyeye atladığınızda <laughs> karakter açılmıyor özetle.
E, iş ama e, dört yüz seksen altıya geldiğin zaman patlak vermekte esas e, oyunun karmaşası ve belki de e, hayal kırıklığı yaratacak kısım burada başlamakta. Çünkü bu seviyeye kadar açıkçası hızlı ilerliyor oyun. Sürekli çünkü karakter açılmakta. dört yüz seksen altıya ulaştıktan sonra havuz üç, dört ve beşe ulaşıyorsunuz. E, ancak şeyde tabii havuz dört ve beşin olasılığı çok düşük. Yani burada yani e, buradaki kartların gelme olasılığı baya baya düşük. Bana hiç denk gelmedi şu ana kadar. E, havuz dört ve beş kartı. Seviyem herhalde sekiz yüzlerde mi öyle bir şeydi galiba bu videoyu çekerken. E, sürekli havuz üçten kart gelmekte. E, havuz üç bu arada çok geniş bir havuz. Bir sürü kart var içinde. E, bunun içinde de tabii bazıları çok iyi kartlar. E, istediğiniz desteği için yine onun gelmesi için dua <laughs> etmeniz lazım. Bir miktar şansa kalıyor e, maalesef. Ancak sonuçta yani havuz üç kartlarını belli bir noktaya kadar hepsini tamamlıyorsunuz. E, ancak burada da şöyle bir problem var. Yani havuz ikideki e, gibi ilerlemiyor. Yani şöyle bir oran var yine elimdeki verilere göre. Burada artık şeye ulaşıyorsunuz. Collector's Cache diye bir mantık açılmakta. Yani kart açılmakta yerine Collector's Cache'ye ulaşıyorsunuz ve bu arada ağaçta her seviyede Collector's Cache yok. Belli yerlerde işte boosterlar, altınlar bulunmakta. Collector's Cache'ye geldiğiniz zaman kar- karakter kartı gelme olasılığı yüzde elli. yüzde on beş yüz elli kredi, yüzde beş üç yüz kredi gelmekte. yüzde on beş olasılıkla on beş booster, yüzde beş olasılıkla otuz ve yüzde on olasılıkla da yüz elli altın gelmekte. Boosterlar en kötü hani gelme ihtimali. Yani sonuçta Collector's Cache'den e, pek matah şeyler e, çıkmayabiliyor elinizde. E, buradaki elimdeki şeyde e, veride şeyden bahsetmiyor ama e, onu da söylememiz gerekiyor. Belki bunlar, bu yüzdeler güncellenmiş olabilir. Eğer öyleyse e, dipnot düşeceğim. Aynı zamanda işte burada e, koleksiyoncu jetonu diye bir şey geliyor. Collector's Token diye geçmekte. E, bu da işte belli noktalarda bunlardan da gelmekte. Yüzer yüzer. E, bu da şey e, önemli bir e, kaynak. Şimdi birazdan ne işe yaradığını bahsedeceğim. E, ve ardından bu e, koleksiyon seviyesi binlere falan ulaştığımızda bu az önce söylediğim olasılıklar giderek düşmekte. Yani bu yeni kart gelme olasılığı yüzde yirmi beşlere düşüyor. E, artık işte bir takım ekstralar ekleniyor. Mesela işte e, kartların varyantı gelmeye başlıyor. Ama onda da olasılığı çok fazla değil. Avatar gelebilmekte e, karakteriniz için kullanmak için. Yani bu tip şeyler sulanmaya başlıyor. Özetle yani seviye atladıkça yeni kart çıkma olasılığı giderek düşmekte. O nedenle yani evet havuz üç kartlarını belli bir yere gelince tamamlayacaksınız ama bu çok çok uzun zaman alacak gözüküyor. Ben bu, bu videoyu çekerken hani hiç buna daha yaklaşmış durumda bile değildim. Şimdi peki tabii o zaman şeyi nasıl yapacağız? Beğendiğiniz kartlar var. Ya bir türlü çıkmıyor. Bunun pek bir elde etme yolu yok mu? Var. Şimdi biraz ondan bahsedelim.
E, bu bahsettiğim şey koleksiyoncu jetonu. E, bu da işte dediğim gibi Collector Stash dediğimiz kısımlarda e, ara ara gelmekte. Yüzer yüzer geliyor. E, dükkanda yeni bir yer açılıyor. Collector's Token'a eriştikten sonra dükkanınıza girip baktığınız zaman karakter size önermekte ve bunu Collector's Token'larla alıyorsunuz. Burada işte havuz üç karakterler için bin e, token, jeton gerekmekte. E, havuz dört ve beş karakterler için çok daha yüksek, bu üç bine altı binlere kadar çıkmakta. E, burada özellikle yani e, oyunun baş, ilk baştaki aşamalarında açıkçası binlik e, karakterleri almak daha akıllıca. Bir anda yani havuz dört karakter üç bin verirseniz yazık olabilir. E, çünkü o karakteri kullanmanız için başka havuz üç karakterlerine ihtiyacınız var. O nedenle hani onları daha sonra düşünebilirsiniz almayı. Ee, <clears throat> ilk başta mesela daha toplu bir elinizde jeton bulmakta. Onları da harcarken sakın hemen önünüze gelen şeyi harcamayın. Ee, iyi düşünmek gerekiyor hangi bunu karakter harcayacağım. Bir de şöyle bir şey yapmışlar. Yani sanki panoya böyle e, iğneliyormuşsunuz gibi beğendiğiniz bir karakter var ama yeteri kadar jetonunuz yok. Onu iğneliyorsunuz. Jetonunuz biriktiği zaman onu istediğiniz zaman gidip satın alabilmektesiniz. Yani bu şekilde kaçırmamanızı oyun garanti ediyor. Bu da e, hoş bir dokunuş olmuş. Yani açıkçası bu koleksiyoncu jetonu e, uygulaması gayet hoş. Tek problem çok zor birikiyor bu jetonlar. E, bir başka önemli konu bilmeniz gereken, özellikle gelişme açısından e, maç yaparken oyuncu seviyesinin olduğunu göreceksiniz e, sağ tarafta. İşte ne bileyim yirmi, otuz, kırk yedi, elli üç falan gibi sayılar göreceksiniz. E, bu işte sizin bulunduğunuz e, seviyeyi belirtmekte o sezon içinde. Sezonun sonunda otuz seviye aşağı düşüyorsunuz. Her maç yaptıkça yükseliyorsunuz. İşte burada işte snap yapıp da küp biriktirme miktarıyla olmakta. Küp on olunca bir üst seviyeye çıkmaktasınız. Ancak işte kilometre taşlarına gelince, yani onlu olanlara, o zaman yeriniz sabitleniyor. Ondan aşağı düşemiyorsunuz. Yani mesela işte altmışa ulaştınız. Daha sonra altmış birden başlamakta. Yani altmışta sizi fixliyor. Amacınız yetmişe ulaşmak. Yani sürekli böyle bir on üstüne ulaşmaya çalışıyorsunuz. Burada ana amaç, esas amaç yüze ulaşmak. yüze ulaştığınız zaman infinite rankine ulaşmaktasınız. Infinite'e ulaşınca işte açıkçası çok matah ödül vermemekte. Zaten bu konuda da eleştiriliyor şu an oyun. Belki bu videoyu izlerken bu sistem değişmiş olabilir ama son iki sezondur mesela title veriyorlar. Çok lüzumsuz bir şey bence. Ondan önce galiba kart arkalığı verdilerdi. Özetle yani kozmetik bir şey veriyorlar. Çok matah değil. Ha, burada güzel olan şeyler işte bu onar onar atladıkça güzel ödüller geliyor. Örneğin yüzde bitirdiniz. otuz aşağı düştü. yetmişte başladınız. E, o sezonu yetmişte başlar başlamaz ilk yedi e, kilometre dışı otomatikman alıyorsunuz.
Ben örneğin ilk sezon, ilk oynadığım sezon yetmiş altı gibi bir şeyde bitirdim de galiba öyleydi. Evet, hani beni mesela kırkta başlattı. Yani otuz seviye aşağı hani onluk rakamından başlatıyor. Ne oldu mesela? Daha önceki şeylerin hepsini verdi, ödülleri. İşte buradaki ödüller de ilerlemeniz için gayet yararlı. Yani sonuçta bu mavi tokenlar, altınlar, booster puanları, bunları vermekte. Gelişmeniz için oldukça yararlı. O nedenle yani e, maç yapıp bu şeyde oyuncu seviyesinde ilerlemek de önem taşımakta. Bir de oyunda dikkatinizi çekecektir. Season Pass diye bir şeyden bahsediyor. Birçok açıkçası mobil oyununda bu uygulama bulunmakta. Sezonlar tabii oyundan oyuna değişebiliyor. Bazısı bir ay sürüyor, bazısı üç ay sürmekte <laughs> sezonların. Bu tip ama genelde kart oyunlarında genelde aylık oluyor. Böyle bir size yol haritası açılmakta sağ tarafta. Yani biz siz bir yandan işte oyuncu seviyesi, işte koleksiyon seviyesinde ilerken bir yandan da Season Pass ağacında ilerliyorsunuz. Yol haritasında ilerliyorsunuz. Burada da ayrı bir mor puan birikmekte. Bu puan arttıkça işte bir üst seviyeye çıkıp o Season Pass ağacındaki belli ödülleri alabilmektesiniz. Ancak burada bu yol ağacındaki belli kademelerde sadece Season Pass'in premium'unu satın alanlara ödüller var ve bu da tabii eğer para vermeden oynuyorsanız oyunu sizin için hayal kırıklığına yaratacak. Burada özellikle yani parayı bastıranlara her sezon bir tane yeni karakter veriyorlar. Ee, tamam, yani bunu pas geçebilirsiniz. Sonuçta o yeni karakter daha sonra bu az önce bahsettiğim havuzlara düşmekte. Havuz beşe ya da dörde gibi bir yerlere düşüyor. Yani onu elde edeceksiniz ama çok daha sonra elde edeceksiniz eğer para bastırıp vermezseniz. Ee, yani oyunda çok böyle e, iyi yerlere geleyim, çok başarılı olayım diyorsanız açıkçası bir miktar e, para vermek gerekiyor. E, ben para vermeden idare ediyorum ama açıkçası e, bu Season Pass'e verilen mesela bir karaktere yenildiğiniz zaman e, ağzınızda kötü tat bırakmakta, e, onu da itiraf etmek gerekir. Özetle yani e, sezon ağacında ilerlemek için e, mor renkte tecrübe puanı topluyoruz. E, galibiyetler için de sonuçta daha fazla puan topluyoruz. Hani e, o mor renkli kısımda ilerliyorsunuz ama bir yandan mesela göreviniz bittiyse e, görevlerden puan alamıyorsunuz. O nedenle daha önce söylediğim gibi bir miktar e, boşa kürek çekiyormuşsunuz hissi var. Yani Season Pass'taki puanımı ilerleteyim diye sürekli maç yapmak çok çok da yararlı değil bence. Esas çünkü puan yani görevlerden gelmekte. Ee, videomuzun sonuna gelirken bu saydıklarımı bize biraz özetleyelim. Yani hızlı gelişme için oyunda nasıl strateji izlemeniz lazım? Yani şöyle madde madde sayarsak. Bir kere çünkü her gün oynamanız şart. Ve günlük çıkan görevlerin hepsini tamamlamak da önemli. Yani günlük grind dediğimiz kısmı yapmanız gerekiyor. Ancak benim tavsiyem burada günlük göreviniz biter bitmez çıkın gidip başka oyun oynayın ya da başka bir şeye <laughs> zaman ayırın hayatınızı. Tabii ki hani benim tavsiyem, istiyorsanız oynamaya devam edebilirsiniz ama karşılığında pek verim alamayacaksınız. Ve bir yandan da günlük görevlerde verilenlere uygun desteğiyle oynarsanız görevleri daha hızlı tamamlayabilirsiniz. Yani ona uygun kartları kullanıp deste kurabilirsiniz ama tabii koleksiyonunuz geniş ise.
Ee, bir yandan günlük görev dışında da e, bazı günler popüler location mekanlar çıkmakta. E, o mekanların gelme olasılığı çok daha yüksek maçlarda. Ona uygun da deste kurulabilir ve açıkçası değiyor o, o tip desteler kurmaya. Ee, burada şimdi daha önce bahsetmiştim, görevlerin yenilenme sıklığı var. İstiyorsanız hani o sıklığa göre dörder beşer saatte günde üç kez falan oynayabilirsiniz. İstiyorsanız biriktirip mesela e, aynı anda galiba altı tane görev olmakta. altı görevi bir anda yapmaya çalışabilirsiniz. E, tamamen sizin e, <laughs> oyunlara ne kadar zaman ayırdığınıza bağlı ama bu bir mobil oyun ve telefonda oynayabildiğiniz için bilgisayar başında olması şart değil. Yani aralarda oynamak için <laughs> gayet rahat ki biliyorsunuz maçlarda son derece kısa. E, bir yandan sezona ait görevler de e, tamamlanmakta. Yine orada eksik varsa e, onlara uygun da yine deste kurabilirsiniz. Önemli bir nokta, her sabah elli kredinizi almayı unutmayın. Ee, az önce dedim yani ortada görev yokken oynamamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü oyundan da bıkabilirsiniz. Ee, kazanmak da önemli açıkçası. Ee, iyi oynayabilirsiniz ama ne zaman snap yani şıklatma hareketi <laughs> yapacağınızı Thanos'un yaptı. Ee, bunu da akıllıca kullanmak gerekiyor. Yani ne zaman ya bazen mesela eliniz çok iyi, ikinci turdan ya da ilk turdan snap atabiliyorsunuz. Bu tabii büyük risk. Rakibin eli daha iyi olabilir. Bazen daha sona doğru snap atmaktasınız ama bu sefer de e, rakip hani çok bariz kaybedeceği o zaman kaçıyor. Örneğin iki küp kazanacakken bir küp kazanıyorsunuz. E, bunlar e, önemli stratejiler ve bir miktar tecrübe gerekmekte. E, destek kurmak için de yardım almaktan çekinmeyin. Burada e, çeşitli web sayfaları var. SnapZone, SnapFan gibi. Bunlara göz atmanızı tavsiye ederim. Çünkü e, komünite bayağı gelişmiş durumda. Her türlü istatistikler, hangi destelerin başarılı olduğu, hangi kartlar sık kullanılıyor bu destelerde, bunlarla ilgili bilgileri bulabilirsiniz. Ve Kanal Duello'da da deste kılavuzları çekmekteyim. Onları da <laughs> izleyebilirsiniz elbette. Evet, videomuzun sonuna geldik. Burada amacım Marvel Snap oyununun ekonomisini ve kaynak kullanımını sizlere aktarmaktı. Umarım bu <laughs> oldukça karışık konseptleri, içerikleri bir şekilde başarılı şekilde aktarmışımdır size ve sizler de beğen tuşuna basmışsınızdır. <laughs> Bu video ve önceki temel kurallar videosu ile büyük ölçüde nasıl oynanır serisini Marvel Snap için tamamlamış olduk. Ancak oyunun bazı püf noktaları da var. Bunlarla ilgili de önümüzdeki ay oynanış görüntüleri eğer toplayabilirsem bir içerik hazırlamayı düşünüyorum. Eğer bu videoyu geç izliyorsanız ve bu içeriği hali hazırda hazırlamışsam yine ilgili linki aşağıda koyacağım ama şu an için bu link mevcut değil. Evet, benden bu kadar. Duello kanalına bu arada ilk defa denk geliyorsanız bu kanalda yüklediğim diğer içerikleri de göz atmanızı tavsiye ederim. Sadece Snap videoları yok. Oyun incelemeleri, başlangıç rehberleri, oynanış ve tam çözüm videoları ile elimden geldiğince oyun hobimi sizlere sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Eğer ilginizi çekerse sizleri de abone olarak aramızda görmek beni memnun edecek. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler ve bir başka Duello videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.